Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Yeliz'in o kıskançlık bakışını gördün mü?
Aynen aynen.
Hiç dikkat etmedim. Oralı bile değilim.
Acayip.
İkincisi Bu kadının var ya bence tersi pis.
Oralı değil.
Ben de bir karakter analizi yaptım kendi içimde. Bence çok iyi birisi.
Yok tersi çok pis yani kapışır, kavga eder.
Yok, Seni şey yapmadım yani.
Anladım.
Bence sakindir ya. Kavga çok çok çabuk sinirleneceğini düşünmüyorum ben.
Çok iyi birine benziyor.
Bir şey mi getirdin ya?
Allah Allah.
Senin merak ettiğin bir şey var mı?
Yok,
En çok kimi seviyorsun ya da?
Evet böyle izleyip de samimi bulduğun ve samimi bulmadığın.
Aynen. Kızlardan.
Hadi onların ikisi.
Aynur'un duruşunu kendime yakın buluyorum bir.
Ya.
Böyle biraz şey daha hani ne diyeyim daha böyle oturaklı, ağır başlı, sessiz sakin o şekilde.
Sevmediğin?
Sevmediğim kimse yok yani o kadar izlemediğim için o kadar hakim değilim açıkçası.
Antipati olduğunu yok yani.
Olsa da kız suratını ya ben seni sevmedim değil mi?
Ben de
Yo enerji olarak falan diyebilir.
Yok denilir canım niye demesin?
Enerjisi negatif geliyor
Evet enerjisi bana negatif geliyor diyebilir yani.
Öyle bir şey olmadı.
Kibarca da söylenir.
İzlediğimde de erkekler evini izlemiştim genel olarak zaten. Öyle.
Beni orası alakadar ediyor.
Seni hiç görmedim bu arada.
Beni ben de yeniyim
Daha
Değil mi? Evet.
Biz de yeniyiz.
Merak ettiğin başka şeyler?
Ne kadar oldu?
Bizi merak ediyor musun bizim yaşlarımızı?
Yani şu an- Ha, yaş evet. Öğrenebilirim.
23.
Ne güzel.
Hadi.
30.
Ben hiç o kadar durmuyorum.
Hiç durmuyor.
30 oldum, yeni oldum ben.
22 duruyor. Bu kadar.
Evet gerçekten.
Aşkım, teşekkür ederim.
Sen de sıra.
24 ben.
Söylesenize.
Bence o biz onu enerjisini emdik burada.
Yani çok emdiniz bence.
Evet enerjisini emdik o yüzden kız düştü ayıp oldu galiba.
Kanka yanlış anlamayın da harbi yani şey put gibi duruyor herkes.
Kanka evet ya bak Mert'le
Benim kafa yerde, Oğuz'un kafa yerde. Berke desen yeri değil, neredeyse
Kanka ben zaten çok benzer böyle kafam düşmez. böyle.
Kanka Ben zaten biliyorsun benim durumları. Sabah sinirli kavga ettik, sonra çıktık kız geldi.
Beyza Nur herhalde. Gerçi siz çok...
Beyza Nur elenmesi çok şey değil de benim için.
Yani aslında saygıdan birazcık daha sorulup muhabbet edilebilir.
Ben gerçekten üzüldüm. Ben Beyza Nur'u seviyorum. Ne kadar elense de yani.
Bakar mısın?
Tamam deli dolu çok konuşuyor. Boş.
Bak Beyza Nur konuşunca var ya ruhum çekiliyor kanka.
Ama
Hani bitsin diye
Evet.
Bak, dün akşam
dua ediyorum yani.
Ben de öyleyim.
Bak dün akşam dünkü galada anlamanız lazım.
Beyza Nur'a karşı.
Konuşmaya başladan herkes böyle yapıyor artık, anladın mı?
Ben de öyle yaptım.
Bak herkes böyle yaptı. Of başladı yine.
Ama
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yapmayın diyorum abi, yapmayın diyorum ya. Niye yapıyorsunuz ya?
Kavgaya gerek yok kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Şşş.
Allah Allah.
ya?
Benim. Otur yerine.
Al bardak var bir dene.
İçi boş. Aa, sen Gel şuraya.
Otur yerine, beni sinirlendirme. Şşş. Otur yerine.
Sen dua et ki.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor sana?
Abi yapma öyle.
Ne oluyor ki öyle?
Böyle şey oluyorum böyle.
Etkilenecek.
Ne oldu ya dayıoğlu? Ne oldu bir dokunduk diye hemen böyle iş koyuyorsun bize. Ne yaptık ki yani? Ne dedik?
Yalnız Oğuz'a iş koyarsan bana da koymuş oluyor.
Şeyim yok artık sarışın esmer kumral.
Seni biliyoruz zaten yazdık ya.
Evet.
Bir gelsin biri ya. Böyle bir aşık olayım geldiği zaman.
Robot.
Hadi hep birlikte erkekler evine gidelim ya.
Samimi olduktan sonra. Evet ya erkekler evine gitmek istiyorum.
Hadi robot istemiyorum.
Aa, hadi erkekler evine basalım.
Evet.
Az kişiyiz Biz erkekler evine basalım.
Hep beraber basalım.
Basalım basalım. Robot erkekler evini basıyoruz. Basıyoruz hep beraber.
Niye bu kadar Mesela bir de ağzını yoklar gibi bir forma var orada, anladın mı?
İzin verdi kızlar hep beraber. Aynen Buse.
Sizler de uzunsunuz maşallah.
Hep beraber erkekler evine
Hani sen nabza göre şerbet dersin ya.
Selam.
Merhabalar.
Ferhat canım ne güzel gülümsüyorsun. Ha? Çok güzel gülümsüyorsun ya.
Sana mı?
Bana değil canım. Yok yok bana değil. Bana değil ya arkadaşım.
Serinliğe bak ya. Arkadaşlar.
Benim bakışlarım önemliyse senin gülüşün herhalde.
Yaraladım. Sarı kart.
Ne haber?
Ya
Açıldı.
Trip atacaktı.
Sevgilin kime?
Yine ben.
Sevgilin kime? Aa! Sen bana ne bakıyorsun?
Yani
Size geldi.
Hayır, yanağını öpecektim öyle oldu. Ama bunu yapacakmışsın o yüzden.
Yapacağım, dur dur bir gel.
Oldu mu? Rahat mı?
Evet, tamam.
Ayıplar o, yazıklar olsun.
Olur.
Ne haber?
İyi, sen?
Hoş geldin. Nasılsın?
İyi. Neyle konuştum? Nice'yle konuştum.
Fotoğraf attık gördün mü?
Ne zaman geliyor kankaların?
Bir dakika, yarın iki bölüm.
Unutursun artık bizi.
Artık yoksun. Yani. Bugünlük son şey.
Arkadaşlık görevimi yarın son bulduruyorum o zaman.
Artık arkadaşlıktan çıkıyor musunuz yarın?
Yok, arkadaşları geldiği için ben artık yokum.
Artık yok.
Evet ama hiç...
Evet,
Don't muhatap.
Ama erkekler evinde de hiç olmayabilirim.
O ne demek? Ne oldu? Sen bana bir şey anlatacaktın ama...
Evet, her zamanki gibi. Yoğun işlerim olduğu için anlatamadım. Hepsi benim yüzümden, özür dilerim.
Ne oldu?
Bir şey yok, yazdım, gördün mü bir şeyler?
Ne?
Bir şeyler yazdım, gördün mü?
Alışım olsun.
Berk'in yanına gittin, sarıldın, arkadan elini tuttun.
Tam rahatsız oluyorsan bir daha yapmam yani.
Mesela. Tamam, Berke'yi bir kenara at, Mert. Mert yanında. Mert'in jilet gibi olmasından sana ne?
Ben ikisine söylemedim. Dedim ki jilet yani.
Sana mı kaldı bu? Niye kimse söylemiyor da bir şey cevap vermiyor da sen veriyorsun ya? Niye ağırlığın yok senin?
Benim ağırlığım var. Ağırlığıma laf edemezsin.
Ağırlığın yok. Ağırlığın yok. Sen sürekli böyle hani bir şey konuşayım, bir şey söyleyeyim.
Oğuzhan sen Beyza'yla konuşuyordun mutfakta. Ben sana bir şey dedim mi? Sen Yeliz'le yakınsın.
Beyza ağladı, farkındasın değil mi?
Tamam.
Beyza'nın gerçekten duygusal sorunları vardı.
Sonuç olarak kız mı? Kadın mı? Kadın, tamam.
Beyza ile aramızda bu kadar mesafe varken iletişim kurduk.
Tamam, Tamam, iletişim kurdunuz. Berke benim çok yakın arkadaşım. Bunu sen de biliyorsun. Senden önce de çok yakın arkadaşımdı Berke benim, tamam mı?
Senden önce derken senden önce tanıştık Berke'yle, biliyorsun değil mi?
Beni bir dinle, lafımı bölme. Bir saniye. Ben Berke ilk gün, evin ikinci günü yakınlaştım Berke'yle. Sen bilmiyorsun. O zamanlar senin başka olayların vardı farkındaysan. Berke'nin yakın arkadaşı elendiği için yanında olmak istedim. Bana bunu dile getirebilirdin yani bu şekilde.
Sen Berke'nin yakın arkadaşı elenmeden de o kadar yakındın zaten. Yanındaydın sürekli.
Tam hiç rahatsızlığını dile getirmedin bana. Barıştıktan sonraki bir hafta boyunca kimle gördün beni? Sadece gala dışında, laf atmam dışında. Gördün mü bir hatamı?
Biriyle göremem zaten. Öyle bir şey olsa zaten biter.
Tam bir Tam bir hatamı gördün mü?
Murat'la gördüm. Murat'la gördüm mesela, örnek vereyim.
Ne gördün? Ne gördün?
Murat'la sürekli yakın olduğun.
Ne gördün?
Bir gün mesela çok yakındın. Hatta o gün Buse ile Mert sevgililik teklif etmişti. O gün mesela Murat'la çok yakındın.
O zaman ayrıydık.
Ayrıydık da sen yeni bir sayfa açmak istiyordun.
Ve Murat'la seni konuşuyorduk. Ve Murat'la seni konuşuyorduk orada. Sonra Can Gül verdi. Ben o esnada Gül'ü Murat'a verdim.
Aldın.
Dedim ki git Yeliz'e gönder dedim.
Gül'ü aldın.
Tamam, alabilirim Gül'ü Oğuzhan.
Candan. Aldın.
O zaman çünkü sen bana tavır yapıyordun. Ben bilerek o gülü almadım. Sen kıskan diye almadım.
Kıskan diye aldın değil zaten. Ben orada yoktum. Ama sen onu aldın.
Böyle her hareketime takılacak mısın sen?
Her hareketine takılmıyorum. Sen söyledin şimdi, o yüzden aklıma geldi. Bilmiyordum ben mesela Can'ın sana çiçek verdiğini.
Can bana çiçek vermedi. Can orada çiçek satan adamlar rolünde oynadı. Murat da böyle rol yapar gibi aldı. Ben dedim ki yanlış kişiye aldım. Evet fark ettim, Yeliz'e verdi zaten ondan sonra. O zaman da seni konuşuyorduk. Üzüyorsun böyle beni.
Ben mi üzüyorum seni? Sen beni üzmüyorsun değil mi?
Tam üzüldüğünü fark ediyorum.
Ve sen bu hatalarından hata olduğunu anlamıyorsun. Yaptığın hataların hata olduğunu kavramıyorsun.
Tam bir anda ağzımdan çıkıyor.
Berke ile Mert'e jilet demenin hata olduğunu anlamıyorsun mesela. Hata olduğunu söylemiyorsun.
Tam o senin için hata, benim için büyük bir hata değil.
Değil mi?
Sen Mert'le ne ara yakın oldun abi?
Ben Mert'le hiç yakın olmadım Oğuzhan.
Niye jilet oluyor Berke, Mert?
Tam Berke yanındaydı diye ben direkt toplu olarak jilet dedim ya.
Hayır, senin Can'la alakalı bir mevzun var ikimizin. Anladın mı? Biz bu konu yüzünden, bu çocuk yüzünden ayrıldık.
Tamam.
Anladın mı?
Niye bağırıyorsun?
Ayrıldık bu çocuk yüzünden.
Madem ayrıldım niye Can'la sohbet ediyorsun evde? Sen erkeklerinde niye?
Can'ın bir suçu yok çünkü senin bir suçun var. Senin o numaranı vermen suç.
Ben numara vermedim.
Senin Can'a onay evet yakışıklı demen suç.
Kendisi numaramı aldı. Ya burada ben mi suçlu oluyorum? O zaman sen de burada Can'la konuşmayacaksın madem rahatsız oluyorsan.
Can yeni gelen bir aday, orada tanımıyor kimseyi, etmiyor. Yönelebilir ama sen orada o tavrı koysaydın.
Tamam, sen de kırmızı odaya gitmedin mi? Gitmedin mi sen de?
Kırmızı odada konuşmamı görmedin mi sen benim?
Tamam, ben de Can'la normal bir şekilde konuştum.
Evet, akşam görüntülü arayıp, ulan akşam görüntülü aradıktan sonra normal bir şekilde konuşsam ne olur?
Ya yanlışlıkla oldu. Hala eski konuları açıyorsun Oğuzhan.
Numaranı niye veriyorsun yeni gelen bir adaya? Ben ne zaman verdim yeni gelen?
Tam hatamı fark ettim.
Ben Rümeysa'nın numarası var mı bende?
Tamam, hatamı fark ettim. Sen
Bana geliyorsun kırmızı oda, sen de kırmızı odaya çağırdın diyorsun ya.
günlerce bunun tavrını bana yapmadın mı?
Utanmadan ya.
Günlerce bunun tavrını bana yapmadın mı?
Hangi tavrı? Can konusunda mı?
Can, evet.
Yaptım. Sonra düzeldi. Yeni sayfa açtık.
Tamam, evet.
Bunun tavrı işte sen kendi ağzına sürüyorsun. Ben bunun yüzünden tavır kaç kere, 2 gün boyunca, 3 gün boyunca tavır sergiledim. Bu olayı biliyorsun. Can yüzünden bizim ilişkimizin zarar gördüğünü biliyorsun. Gala günü Can'a yakışıklı, 5 sene sonra yakışıklı olur deniliyor. Sen de diyorsun ki evet, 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 onay veriyorsun orada.
Tamam, onu normal bir şekilde onay veriyorum Oğuzhan.
Al işte normal diyor bir de bunu. Tövbe tövbe.
Sonra hatamı fark ettim. Sana kağıda gelip milletin önünde kağıdı yırtıyorsun ama.
Kağıdı yırtıp suratına fırlatmadığımı dua etsen. Anladın mı?
Orada kağıtta ne yazıyordu peki? Ne yazıyordu kağıtta?
Özür dilerim yazıyordu.
Evet, özür dilerim yazıyordu. Evet.
Bu özür dilemek, yani özür dileyince ne oluyor? Kapanıyor mu?
Sen ne istiyorsun? Ne olmasını istiyorsun Allah aşkına?
Sen dışarıda bir şey diyeceğim. Sen onu dedikten sonra ben dışarı çıktım.
Tamam.
Sen benim dışarıdaki halimi seyretseydin, bir izleseydin. Dışarı çıktıktan sonraki halimi. Ben elimi kırıyordum az kalsın. Duvarı yumrukladım sinirden. Elimdeki saati aldım parçaladım. Bunları biliyor musun?
Madem bu kadar, tamam bunları bilmiyorum, görmedim.
Bilmiyorsun.
Tamam, neden peki dün çıkışta canlı yayın açmak, ben de konuşmak yerine canlı yayın açıyorsun peki Oğuzhan?
Seninle niye konuşayım ki? Niye konuşayım seninle? Senle ben, çünkü senle ben gala günü, gala bittikten sonra sen
Senin her sorunda biz seninle her galada tartışıyoruz. Fark ettin mi sen? Her galada bir şey çıkıyor.
gala bitiyor, geliyorsun yanıma, konuşuyoruz. Bana diyorsun ki yeni bir aday gelecek, o yüzden böyle yapıyorsun. Ulan ne alaka?
Sen <laughs> öyle davrandığın için otomatikman aklıma öyle geliyor.
İnsana derler ki ne alaka derler.
Bak bu kıza çok kötü davranıyor.
Evet. Olsun. Bununla alakalı da bir şey söyleyeceğim sana.
Biz şu an diğer herkesten...
Niye?
Herkes kavga ediyor, biz çok sakin, tertemiz gidiyoruz.
Sen Yapma ama diğer ilişki.
Mükemmel değil mi? Hayır hayır, herkes tartışma yaşıyor, bir negatiflik var, biz pozitifiz sadece.
Canım, Beri kavga ettiğimiz için olabilir mi?
İnşallah kimse kavga etmez. Ama bunları açmıyoruz, söylemiyoruz ya tatlım. Kötü enerjiyi çağırma diyorum sana.
Tamam.
Hatırlamayalım, gerek yok.
Tamam, kendi kendine nazar değdireceksin. Bana zaten gözün değiyor.
Yok, yok.
Seni ne zaman görsem ayağım şu aralıklara giriyor. Sen bana bakarken dua şey yap. Maşallah de dilini ısır.
Maşallah.
Evet. Senin gözün değiyor.
Gözün mü değiyor?
Değiyor tabii.
Ama çok güzelsin şimdi, nasıl değdirmeyeyim ki nazar? Ama ben bunu söylemeyi unutuyordum bu arada. O kadar güzel gülüyorsun ki mesela bayılıyorum yani.
biraz Söyleme bana.
Tabii ben zaten sana iltifat etmeyecektim, yemin etmiştim.
Evet ama hep bunu dedikten sonraki ilk cümlen öyle oluyor.
benim sabit Fikirlerim Yani evet.
evet.
Kararlarımdaki şey, neydi onun ismi hatırlayamadım şimdi. Verdiğim kararları uygulama şeyi.
Evet.
Yine hatırlayamadım boş.
Dur dur.
Yani kaçarsan çözemeyiz bu sorunları.
Ya biz konuşarak da çözemiyoruz ki bu sorunu.
Çünkü olumsuz bakıyorsun. Bak ne kadar sakin.
Olumsuz bakmıyorum. Gelip bana şunu demiyorsun. Bebeğim özür dilerim. Yaptığım hatanın farkındayım. Bir daha asla bu olmayacak. Gerçekten olmayacak.
Az önce söyledim ya Oğuzhan.
Bu şekilde söylemedin. Diyorsun ki normal bir şekilde.
Bağırıyorsun, ben daha ne yapayım senin için ya?
senin için, bana Diyorsun ki normal senin için işte benim için çok büyük bir hata değil. Büyük bir hata değil. Senin için öyle olur, benim için değil diyorsun mesela az önce. Ya de hata yaptım de. ben hatalıyım de.
Dedim ya, evet, Sabahtandır diyorum hatalıyım diye. Bunu söylüyorum zaten.
Ama egolu bir şekilde söylüyorsun. Gelip burada hatanı, aşkım özür dilerim. Yapmamam lazım.
Çünkü sen bana o şekil yaklaşmıyorsun. Bu kadar yumuşak yaklaşmıyorsun.
Ya ben zaten sinirliyim senin yaptıklarından. Ben o şekilde yaklaşmam zaten saçma olur. Senin bana o şekilde yaklaşıp beni sakinleştirmen lazım. Ben niye sinirliyim şu anda? Sana değer vermesem niye sinirleneyim ben? Açamıyoruz demek ki. Düzelemiyorsun. Yeni bir sayfa olmuyor.
Bak direkt bunu düşün.
Olmuyor. Eski Dilara olacaksın. Sen 2 gün sonra yine aynı şeyleri yapacaksın.
Direkt bunu düşünüyorsun.
Ben biliyorum. Yine aynı şeyleri yapacaksın. Şimdi düzeleceksin. Hatan, o bak daha 2 gün önce tartıştık, dün şimdi tartıştık falan diyeceksin. 3 gün olacak, 4 gün olacak. Unutacaksın.
Sen zaten
güzel güzel böyle hani günler yaşayacağız. O anda kafandan çıkacak, yine aynı şeyi yapacaksın.
Ha.
Burada böyle mutlu, huzurlu bir ilişki yaşamak istiyorum. Bir de kendimi görmek istiyorum. Belki de sorun bendeydi hani o ilişkileri. Hep kötü ilişki yaşadım çünkü. O zaman belki de sorun bende. Burada kendimi görmek istiyorum.
Burada ne? Kendinde bir karar verdin mi?
Verdim mesela, değiştirdiğim şeylerim var. Ben hep olmayanı seçip onu oldurmaya çalışıyormuşum. Onu fark ettim. Olmadığı zaman da oturup ağlıyorum, üzülüyorum falan.
Allah
Dedim ki hayır, bu saatten sonra olmayan hiçbir şey için çabalamayacağım.
Çok güzel gülüyorsun aynı zamanda. Ama ben bunları söylemeyecektim, vazgeçtim şu an.
Evet yani.
İnsan arkadaşına niye bu kadar çok iltifat ediyor ki?
Aynen.
Ama hep kötü şeylerimiz paylaşılıyor, VTR'ye geliyor. İyi şeylerimiz gelmiyor hiç.
O evet. Gözden kaçmış oldu.
Sen şimdi Pregala öncesinde böyle iki tane yan yana veriliyor ya. Sen bir dahaki Pregala'da izle hangi şarkı çalacak, kim yan yana gelecek.
Ne çalacak?
Görürsün. Batuhan belki elime her şeyi düşünüyor tatlım.
Ne yaptın bana? Söyle.
Hayır, bir şarkı çalacak ve iki senle ben karşı karşıya geleceğiz.
Ben bu evde ilişkimi bitirirsem defolup giderim bu evden, haberin olsun.
Diğer erkek yarışmacılara bu şekilde hitap et. Onları öv, yakışıklısın de, karizmatiksin de, çok yakışıklısın de, bugün çok güzel olmuşsun de, üstündeki sarı renk çok yakışmış de.
Sen hasta bir adamsın.
Ben mi? Doğrudur.
Konuyu nereden nereye getirin? Sarı gömlek ne alaka? Biz o konuları aşmadık mı sen? Niye eski konuları açıyorsun sürekli? Beni hatalıymışım gibi lanse ediyorsun. Bu kadar kolay mı bu cümle bitirelim cümlesi?
Şu an konu
Bu kadar kolay mı?
o kadar zor ki. Bunu o kadar zor söylüyorum ki.
Aynen çok zor. Aynen öyle, çok zor.
Tamam mı? Olmuyor.
Senin açından olmuyor.
Senin açından oluyor mu?
Bak bunlar o kadar sorun yaşıyorlar, yine oturuyorlar, bitirmiyorlar. Sen bu kadar küçük bir sorunu büyütüp bitirelime getiriyorsun. Bu mu yani senin ilişkin?
Biz ne zamandır...
Bir ilişkimiz bu şekilde mi bitecek?
Biz ne zamandır ilişki yaşıyoruz?
İlişkimiz bu...
Ne zamandır yaşıyoruz?
Ya sana kalsa zaten sen ne bir sevgili ne bir ilişki, böyle düz böyle 150. bölüme kadar biz böyle tanıma yolunda olacağız.
Biz sanki iki gündür tanışmışız gibi konuşma. Biz kaç kaç bölümdür buradayız? Kaç gündür, kaç aydır tanışıyoruz seninle?
Sen istediğin gibi bitiremezsin bu ilişkiyi.
Bitiririm bak, şu an bitiriyorum.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır, bir şey diyor musun?
Şaka mı yapıyorsun Oğuzhan?
Hayır.
Ciddi mi söylüyorsun bunu?
Evet.
Ben bitirmek istemiyorum ilişkimizi. Gerçekten bitirmek istemiyorum. Eski Dilara Dilara diyorsa eski Dilara gelip burayı yıkar geçerdi yani. Baksana sakinliğime.
Eski Dilara'sın sen. Ben bir ara ümitlenmiştim. Eski Dilara yok artık, yeni Dilara olacak diye ama eski Dilara'sın. Ve öyle olmaya devam edeceksin bundan sonra da. Kendine iyi bak.
Oğlum dur, kafanı vurma. Şşş. Ya Allah Allah ya kızım ne yapıyorsun? Diloş.
Kim o? Bırak.
Diloş. Hayır hayır. Bana bak. Bana bak. Saçmalama. Diloş. Oğlum önün açılıyor. Dur dur. Diloş. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Otur şuraya.
Sakin ol Diloş'um.
Dilara.
Tamam darlanmayın. Darlamayın abi. Darlamayın.
Tamam. Tamam.
Tamam sakin.
Dilara.
Tamam sakin ol. Sakin ol. Tamam sakin ol. Sakin ol. Dur. Diloş'um. Diloş'um. Beni dinle. Beni dinle. Tamam bırakın. Bırakın.
Tamam dokunma. Dokundukça cinnet geçirecek.
Bu hareketlerin gerçekten beni çok üzüyor çünkü seni çok seviyorum. Senin başka bir erkeğe öyle iltifat etmeni, bir şey yapmanı kaldıramıyorum.
Ben bilerek yapmıyorum ki bunu.
Bilerek yapmıyorsun ama yapma. Biliyorsun istemediğimi, yapma. Gerçekten çok üzülüyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor sen böyle yapınca. Zarar veriyorsun bana. Çok kıskanıyorum seni, ne yapayım? Çok değer veriyorum çünkü sana. Değer vermesem böyle kıskanır mıyım seni?
Ama niye bitiriyorsun?
Çünkü çok üzülüyorum Dilara, ben de çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Bitirmek asla istemem, bunu biliyorsun. Çok çabaladım bu zamana kadar. Bitirdim mi hiç? Çünkü sana değer veriyorum, bitirmek istemiyorum. Ya şu erkeklerle mesafeni koru ya. Kabullenemiyorum bunları. Kıskanç bir adamım. Bak bunun özgüvensizle alakası yok. Hiç beni bir kadınla samimi gördün mü? Göremezsin. Ben de seni o şekilde görmek istemiyorum. Sakın bir daha öyle şeyler yapma.